Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere dot 3 hidrolik fren yağı, dot 4 hidrolik fren yağı arasındaki farklar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Dot 3 hidrolik fren yağı glikol ve glikol eterinin karışımından meydana gelmiştir. Diğerlerine göre daha ince yapıdadır. Günümüzde kullanılan otomobillerin birçoğunda bu numara hidrolik yağı kullanılmaktadır. Kaynama noktası 145 derecedir. Dot 4 hidrolik fren yağı glikol ve glikol yağının yanı sıra borat içerir. Dot 3'e göre daha hem biraz daha kalın hem de uzun ömürlüdür. Kamyon, tır, otobüs gibi araçlarda kullanılır. Kaynama noktası 155 derecedir. Dot 3 hidrolik fren yağı ve dot 4 hidrolik fren yağı arasındaki farklardan sizlere bahsettik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım bu video sizlere katkı sağlamıştır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.